Konuşmadınız. Ben de açtım ben de.
Konuştum, siz konuşmadınız.
Simit çay, simit yiyelim, çay içelim.
Arabada çekmezsiniz.
Hı?
Arabada çekmez.
Biz çocukkenki simitler niye daha değişikti ya?
Nasıldı ki unuttum ben. Eskiden biz simit yemezdik ki.
Niye harika tepsiyle satarlardı eskiden böyle okulların önünde.
Şu an yok öyle.
Biliyor musun?
Çok az yerdik.
Ama birbirinizi tanıyorum.
Biz okulda bisküvi yerdik çalışırken. Ben liseye giderken kurabiye alırdım. Un kurabiyesi. Ortaokula giderken hiçbir şey yemezdim.
Ben senin mesleğini herkese öğretmen olarak söylüyorum.
Hı?
Herkese senin mesleğini öğretmen olarak söylüyor.
YouTuber'da öğretmen ve YouTuber emlak.
Öğretmen.
Emlak da okuyacak.
Anne öğretmen değil misiniz?
Medya iletişim de okuyacak. <laughs>
Mezun olduğun şey ne anne?
Öğretmen.
Öğretmen ne öğretmen?
Giyim.
Model, moda tasarım.
Giyim, üretim, giyim, üretim, teknolojisi.
Ama o kadar uzatma, giyim öğretmeni işte.
Giyim.
O boyanmıyor değil mi?
Selçuk Üniversitesi.
O ne?
Moda tasarım mezunu annem.
Arada hocalar soruyor.
Ayrıca emlak yönetimi, medya iletişim okuyacak, üniversite okuyacak.
O kadar uzatma.
Bunu belirtmeden geçme. Video çekiyor.
YouTuber. 100 kazanıyordu. Şimdi şu günlerde 2000'e çıktı kazandığımızda. Takip etmeyi unut, like atıp takip etmeyi unutmayın bizde.
Hocalar soruyor.
Başta sen gözü değiştirdin mi? Bu başka.
Hı. Yanlış mı taktım?
Başka başka. Valla baksana.
Abi eskiydi.
Hayır ya. Aynı.
Ah.
Bunun yarısını yemiş.
Arkadaşlar, birer simit birer çay yedik.
Siz yersin ben yerim.
Bugün değişiklik olsun.
Ay şunu içine ya.
Poşetin içine koyarsın.
Hı.
O pazarını da yine yapacak gibi değil mi?
Su alacağım. Ay Stanley vardı ha.
Kolay
Ne oldu yine yapacak.
Su içmeyeceğim mi? Yanına su almayacağım mı? Susuz bir hayat olur mu?
Kolay mı?
Su da içeceğim.
Kolay.
Kulem dedin mi?
Naneli. Limonlu.
Görüşürüz.
Öyle bir şey.
Nasıl yapıyor?
Dumanlama yapıyorlar ya.
Lokman Park.
Bıraktık Miray Geli arkadaşlar, eve geldik. Yollarda hiç çekmedim. Güzel bir şarkı. Yani ritmi güzel. Bazı şarkıların böyle sözleri hoşuma gitmiyor ama şarkının şeysi güzel. Arkadaşlar eve geldik. Şöyle hiç video çekmediğim için bir video çekeyim dedim. Görüşürüz arkadaşlar. Selamün aleyküm. Arkadaşlar ben yeni başladım sayılır. Saat şu anda 1:30 falan. Hiçbir şey yapmadım. Boş boş kuaföre gideceğim. Spor yapmadım. Onu yapacağım. O da bugün cuma ama yapmak istiyorum. Şu suyu bir alayım şuradan. Bulaşıklar kaldı. Ev süpürüldü ama ev süpürdü. Hizmetçi. Burası böyle duruyor arkadaşlar. Çok takım değil. Erişteli çorbayı koydum. Ondan sonra patlıcan koydum. Ay o da yandı mı yok? Dur bakayım ben ona, dur. Kalmamıştı herhalde ya. Tamam daha yeter. Altını da kısmadım ki. Kısmışım. Bu patlıcanı kendime börek yapacağım. Kıymalı iç hazırladım. Onu da kıymalı börek yapacağım. Tava, hazır yufkayla. Böyle iç hazırladım. Patlıcanlı, bir tane patlıcanla. Bu da böyle kıymalı, bol soğanlı. Tava böreği yapıvereceğim sonra bütün. Böyle pişsin de. Şu da erişteli çorba, onları hazırladım. Bu da tavası burada hazır. Burası da öyle. Ama şu karıştırmak lazım. İyi olacak. Mesela şunu alayım. Şunu alayım. Dışarıda kahvaltı etmedik dışarıda. Dışarıda yedik. O yüzden bir türlü güne başlayamadım ya. Dışarı çıkacağım, çıkamadım. Bugün de böyle bir gitmeye başlayacağım. Annemi arayacağım, arayamadım. Cuma mesajı, cuma araması yapacaktım. Onu da yapamadım. Böyle birazcık uzandım, uyudum. Böyle bugün sanki tatilmiş gibi oldu. Arkadaşlar.
Böyle geç olsa da sonunda oluyor işte. Geç olsa da bir şekilde işler halloluyor. Bunları herkesten falan yaptım işte. Bugün ne yaptım ben bilmiyorum. Ne yaptım ben? Tost yaptım. Bugün gözleme, patlıcanlı, kıymalı falan. Böyle patlıcanlı bir canım şey istedi ya. Gözleme istedi, ne bileyim. Ne bileyim işte arkadaşlar. Canım böyle istedi. Sen konsantre olmayınca yapamıyor öyle. Biraz konsantre olacaksın. Gerçekten bak. Akşama kadar konsantre olmadan böyle boş boş geçmekti. En azından biraz kendimi kaldırdım. Spor yapayım diyorum. Ya diyor boş ver yat diyorum falan. Öyle. Zaman geçti gitti. Bir de kahvaltı hazırlamayınca güne başlayamadım gibi oldu. İşte öyle. Arkadaşlar. Bugün uyandım sabah seher vaktinde böyle ucuca. Uyandım da seher vakti namazını biraz geç kıldım. Sabah namazından sonra kıldım, ezanından sonra. Allah kabul eder. İşte öyle. Şunu bir kaldırayım. Dünden beri kaldı ortada. Eşim kendi tostunu kendi yaptı. Akşam tost yapmayı biliyormuş. İlk defa eşim tost yaptı. Gerçekten eşim bir yumurta kırar, bir menemen, bir tavuk yapar. Ama tost yapabildi. Soğan şeysi kabuğu. Tost yapıyormuş eşim, biliyormuş. Şurada da soğan kabukları var arkadaşlar. Şurayı kaldırayım ben.
Biraz biraz su koyarsam hemen bir 10 dakikalık spor yapayım. Kısa. İşte bu işleri hazırladım size gösterivereyim dedim arkadaşlar. Değilse yani daha bunları yapmayacağım. Ben biraz sonra yaparken size böyle içini hazırladım, gösterdim. Çorbayı da koydum. Spordan sonra yapacağım hemen. 5 dakika kuaföre de gideyim. Bulaşıkları da öğleden sonra halledeyim. Ona hiç uğraşmayacağım. Yani yetiştirsem yetiştiririm de bir balkonda bir şey içeyim. Ondan sonra geçeyim sporumu yapayım. Biraz daha tıkırdasın alt kısmı biraz daha böyle iyice özleşsin. Tütsüyü seviyorum ama böyle külü kalıyor ya, gıcık oluyorum artık, hiç sevmiyorum onu. Onu sevmiyorum işte. Onu sevmiyorum arkadaşlar. Böyle kalıyor. Ekmeğimiz bile havada kalmış bakın. Yani anlayacağınız hiçbir iş yapmadım, onu söylemeye çalışıyorum. Sabah videosu var. Kısaca dışarıda simit yedik. Ben o simitten sonra geldim evde. Dışarıya çıkacaktım. Annemgilin oraya gidecektim dedim. Bugün boş ver gitmeyeyim dedim. Duşa da girmedim. Yani o saatten bu saate burada biraz uzandım. Birazcık video izledim. Videolardan izledim. Ondan sonra arkadaşlar dün bisküvi yedim yine lokum bisküvi. Spor o yüzden yapamadım derken içeriye kadar gittim. Orada da bayağı yattım falan. Uyumuşum, dinlenmişim. İçerideki yatak beni dinlendirmiş. Şurada yatıyorum, bacaklarım ağrıyor. İki büklüm oluyorum. Arkadaşlar.
Bunun da kapağı yok. Kapağı yok. Tava. Bunun da suyu bitmiş. Dur sen vereceğim işte. Bizim hizmetçi evleri süpürünce ev tertemizlendi. Sadece yatak odası kaldı. Yatak odası şarjı bittiği için süpüremiyorum. Yatak odasını süpüreceğim, ondan sonra zaten ben bir pazartesileri almaya başladım kızım. Şimdi yarın çamaşır günü falan işte öyle devam ediyor bizde. Suyu da yaktım arkadaşlar. Yufkalar burada. O yufkaları olduğu kadar yapacağım. Sıvı yağ var, biraz tereyağı var orada. Çorba olduktan sonra Miray o çorbaya bayılıyor arkadaşlar. İyi bakalım. Şimdi biraz sonra sporumuzu yapalım. Çorbanın altını kısayım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ne yaptım? Tava börek yapacağım. Bu hazır yufkalar. Şu tava hazır burada. Biraz tereyağı koyarım belki. Tereyağım az da. Sonra yani ağzım ağzı boş ver. Şimdi erişteli mercimek çorbaya koymuştum. Eriştenin içerisine pişmiş mercimeği koydum. İçine salça yağ koydum. Su koydum. Pişiyor. Böyle patlıcanları ince ince doğradım. Onu böyle içine koyacağım. O da kıyma. Kıymayı da bizimkilere yapacağım. Piş kapiş, soğanlı, biberli, domatesli koydum. Şurada işte ıvır zıvırlar vardı. Onları kaldırdım. Daha bulaşıkları halledeceğim. İşte böyle arkadaşlar. Sabahtan sonraki şimdi dedim burada evde tembellik yaptım biraz. Saçım falan da dağınık. Saat 1:30 oldu. Belki de geçti. Ben yemeği yeni yaptım. Kızımı almaya gideceğiz. Belki de gelince pişiririm onu. Beraber yaparız. Şimdi beraber spor yapalım biraz sonra öbür videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Hayırlı cumalar.